Belediye kanunlara aykırı olarak keyfen ya da dayatmacı mantıkla kendi istedikleri olsun diye sözleşmeye aykırı şekilde bir takım firmaların ödemelerini geciktiriyor. İki, dediğim gibi vicdanı sızlatıcı uygulamaları var. Yöneticilerin atanması, 2 gün sonra geri çekilmesi. Üç, yine siyaseten seçilmiş insanların burada kayla alınmayışı. Ereğli Belediyesi'ni bir tek belediye başkanı mümkün değil yönetemez. Bir meclis kültürü var. Bir meclis grubu var. Demek ki bunlarla birlikte yürütülecek. Siz onları kayla almazsanız, siz onları pasifize ederseniz, dolayısıyla o arkadaşlara yaptığınız yanlış Ereğli seçmenine de yapılmış olur. Yani ben iş yapma gibi bir kaygım yok. Ereğli Belediyesi'ne 2 senedir iş yapıyorum. Ve bakın geçmişle mukayese edin. Piyasada 100 lira olan bir işi ben 60 lira yapıyorum. Ben bilmiyor muyum cebimden paraların çıktığını? Olsun. Diyorum ki benim tek şeyim var. Ereğli'ye Mustafa Özkan Harfiyat grubunu da getirmiş. Ben bir tek bu kazanca sahibiyim. Ama parasal anlamda çıkarları da Ereğli kazansın istedim ve böyle yaptım. 2 senedir de açarsınız, bakarsınız, incelersiniz. Bu şekilde hareket eden bir müteahhide belediye spora yardım yapacaksın diyene bir dayatma mantığı uygulanırsa ben bunu kabul etmem. Ben bunu kabul etmem. Bir başkası kabul ediyorsa da diyecek bir şeyim yok. Bana iftar çadırına davet edildim, gittim. Şahsen başkan rica etti. Ya senin de katkın olsun. Hay hay dedim. Ne dedim Sayın Başel, buranın bir günlük ihtiyacı? Dediler ki şu şu şu. Gittik, aldık, teslim ettik. Soruyorum, medya grubundasınız belediyenin. Mustafa Özkan'ın bu olaya yönelik yaptığı Ramazan yardımına yönelik bir tek Mustafa Özkan'a teşekkür edildi mi? Bir tek Mustafa Özkan'ın adı bir yerde geçti mi? Geçmedi. Niye? Belediye her şeyi sahipleniyor. Olmaz böyle bir şey. Bırakın da yaptığımız hayrın da sahibi biz olalım. Tamam. Belediye spor, Ereğli'nin spor teşkilatı. Tamam biz de yardım edelim. Ama ben orada vay belediye spora katkısı belediyenin var. Belediyenin sadece yok.
Vatandaşların da var, bizlerin de var. Sen bunların bilinmesini engellersen ben dayatmayla metozori olarak kesinlikle gelip sana 1 lira katkı sunmam. Bunlar size verilen yanlış, eksik, çarpıtıcı bilgiler. Yasa gereği bir alacak tahsilinde kamu kurumlarına vergi borcu yoktur yazısını getirirsiniz. Gidin bakın, benim her istediklerinde vergi borcu yoktur yazısını getirmişim. Fakat sen benden vergi borcu yoktur yazısını getirip de sözleşme gereği 30 gün tahakkuka bağlama süresi, 15 günde ödeme süresi olan bir ödemeyi tutup da 60 gününü devirir isen benim orada vergi dairesinin 15 gününe verdiği vergi borcu yoktur yazısının bir hükmü kalmaz. Soruyorum size, burada suçlu Mustafa Özkan mı? Mustafa Özkan iki kere getirmiş, iki kere. Dolayısıyla sen sözleşmeye uygun ödeme yapmış olsaydın zaten o vergi borcu yoktur yazısı işlevine uygun olarak sonuçlandıracaktı işlemi. Fakat bunu yapmadığın gibi dönüyorsun, diyorsun ki bir daha getir. Kimse kusura bakmasın. Burası hizmet makamı. Belediyeye hizmet edecek, belediye hizmet edecek vatandaşa. Ki vatandaş yüklenici üstüne düşeni fazlasıyla yapmış. Gidin kayıtlara bakın. O zaman benim o ödemelere yönelik ilk yapılan ödemin tarihine bakın ki ben onu tahakkuk tarihi olarak düşünüyorum. Onun öncesi vardır. Hesaplayın, 60 günü aşmış bir süre söz konusudur. Yasa diyor ki maksimum 30 gün tahakkuk süren, 15 günde ödeme süre 45 gün diyor. Sen bunu deviremezsin. Öyle bir sana kimse yetki vermemiş. Böyle keyfen belediye yönetemezsin. Bu işin aslı arkadaşlar budur. Hayır, buradaki zorluk çıkartmanın tek sebebi yine basın açıklamasında var. Süreci detaylı olarak yazıyorum. Benden bir şey talep edildi. Belediye spora yardım. Ben de bu belediye spora iftar çadırındaki gibi adımın geçmeyeceğini düşünerek adım geçmek koşuluyla yardımcı olurum dedim. Yine olmam demedim. Fakat bu söylediğim cevaba istinaden Sayın Uysal'la aradaki kişi görüşüp bana dönmedi. Demek ki adımın geçmesi kabul edilmedi. Ben ondan sonra her hak ediş döneminde muhasebe diyor ki bir başkan beyle görüşün. Ya başkan beyle neyi görüşeceğim? Ben sadaka istemiyorum. Ben yapmadığım işin parasını istemiyorum. Dolayısıyla hak ettiğim ve sözleşme gereği bir bedeli istiyorum. Dolayısıyla ben başkan beyin yanına huzuruna çıkacağım. Mustafa Bey ya bir belediye spora bir katkı ver. Yok öyle hikaye. Ben katkıyı nasıl vereceğimi söylemişim. O bana gönderdiği aracıya.
Murat, amaç sadece görüntü vermekti. Tamam. Aracı alabiliriz. Trafiğe tıkamayalım. Tamam.
Yok yok abicim, zorluk bir şey yok.